Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, siyasi iktidarın Düzce'deki en yüksek temsilcisi AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, bakanlar ve genel müdürlükler nezdinde ziyaretlerini sürdürerek Düzce'nin eksikleri ve talepleri konusunda girişimlerde bulunuyor. Ocak ayında yapılan kongreyle güven tazeleyerek ikinci kez il başkanlığına seçilen AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, Düzce'nin birçok sorununa el atıyor. Gerek Ankara'da bakanlıklar ve genel müdürlükler nezdinde gerekse Düzce'de görüşmeler yaparak birçok sorun ve eksik konusunda girişimlerde bulunan Keskin, yaptığı görüşmelerin sürecini de takip ederek sona ermesi için gayret gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde özellikle araç sahiplerinin ve sürücülerin yoğun şikayetlerine neden olan elektronik denetleme sisteminin kaldırılması için İçişleri Bakanlığı nezdinde girişimde bulunan AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'in bu girişimi üzerine bakanlıktan bir heyetin Düzce'ye gelerek inceleme yapacağı ve rapor hazırlayacağı bildirilmişti. Hemen hemen her söyleminde 2021 yılının Düzce'de yatırım yılı olacağını ifade eden Keskin, Efteni Gölü projesine de el atmış, ıslah projesine bu yıl başlanacağını bildirmişti. Güçlü bir iktidarın Düzce'de ne kadar çok çalıştığını ve yatırım aldığını halkımıza göstereceğiz diyen Keskin, sadece Düzce'ye hizmet konusunda değil, fırsat buldukça halkın arasına girmesiyle takdir topluyor. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın belirlediği politikaya ve çizdiği hedeflere uygun bir siyaset izleyen Keskin, Düzce'yi sokak sokak dolaşıyor. Keskin izlediği sokak siyasetiyle sokağa çıkmayan AK Partili milletvekilleri ve bazı belediye başkanlarının açığını da kapatıyor. Hemen hatırlatalım, bu akşam saatler 20'yi gösterdiğinde Düzce Kulis programı gelecek ekranlarınıza. Erol Tayhan ve Nevzat Cingirt'in bu akşamki canlı yayın konukları AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin olacak. Düzce Kulis saat 20'de Oxijen TV ekranlarında, sakın kaçırmayın diyelim ve bizler bültenimize devam edelim. Düzce İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, Dünya Sağlık Günü ve Sağlık Haftası dolayısıyla yayımladığı mesajında sağlıklı bir geleceğin çocukların kötü alışkanlıklardan uzak tutulmasıyla mümkün olacağına vurgu yaptı.
Hepimizin malum olduğu üzere şu anda
İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Dünya Sağlık Örgütü'nce tüm dünyada küresel çapta bir pandemi olarak nitelendirilen koronavirüsle karşı karşıya olduğumuz bugünlerde Vatandaşların sosyal mesafe, temizlik ve hijyen kurallarına azami derecede dikkat etmeleri gerektiğini belirtti. Yılmaz, 7 Nisan Dünya Sağlık Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada, sağlıklı toplum, sağlıklı gelecek demektir. Milletimizin sağlıklı bir geleceğe sahip olabilmesi, günümüzde özellikle çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan ve ortamlardan uzak tutulmasıyla mümkün olacaktır. Bu nedenle insanlarımızın bu konulardaki eğitimleri artırılmalı, her birey sağlıklı yaşamın gerektirdiği koşulları ve ortamı hazırlamalı, önlemleri alma konularında kendilerini sorumlu hissetmeli ve bu yönde hareket etmeli. Dünya Sağlık Örgütü'nce tüm dünyada küresel çapta bir pandemi olarak nitelendirilen koronavirüsle karşı karşıya olduğumuz bu günlerde vatandaşlarımızın sosyal mesafeye, temizlik ve hijyen kurallarına azami derecede dikkat etmeleri gerekmektedir. Unutmayalım ki mutlu bir yaşamın sırrı sağlıklı olmaktan geçer. Sağlıklı yaşamak için de insanın hem fiziksel hem de ruhsal açıdan hastalıksız olması, mutlu, rahat bir hayat geçirmesi sağlık adını alır. İnsanların en doğal hakkı sağlıklı bir yaşam geçirmektir. Bu duygu ve düşüncelerle sağlık hizmetlerinin yürütülmesinde fedakarca görev yapan tüm sağlık çalışanlarımızın 7 Nisan Dünya Sağlık Günü'nü kutlar, tüm hemşehrilerime sağlıklı ve mutlu bir yaşam dilerim dedi.
Düzce'nin turizm bölgelerinden biri olan Efteni Gölü'nde sağanak yağış ve dağlarda eriyen kar sularının ardından su seviyesi iskeleye kadar yükseldi. Yükselen su sonrasında Efteni Gölü'nde ilginç görüntüler oluştu.
Düzce'de geçtiğimiz haftalarda etkili olan sağanak ve kar yağışının ardından dereler coştu. Samandere Şelalesi'nde taşkın meydana gelirken Efteni Gölü'nde de su seviyesi iskeleye kadar yükseldi. Sağanak yağışın olduğu günlerde iskele tamamen sularla kaplandı ve Efteni Gölü'nün ilk defa bu kadar yüksek olduğunu gören ziyaretçiler burada çok fazla su birikiyor ve şu anda su seviyesi iskeleye sıfır olmuş durumda. Eğer son zamanlarda yağışlar olmazsa, hava bu şekilde devam ederse su seviyesinin biraz daha ineceğini düşünüyoruz dediler. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre ise Efteni Gölü'nde su seviyesinin her yıl bu şekilde yükseldiği ve tehlike arz etmemesi için Melen Çayı'nda tüm önlemlerin alındığı öğrenildi.
Düzce Tapu Müdürlüğü personelinden örnek bir davranış var. Sırada müdürlük personeli Ağrı Doğu Beyazıt'ta bir köy okuluna kütüphane kuruyor.
Gülsen Sağlam'ın müdür olarak göreve başlamasıyla büyük bir değişim yaşayan Düzce Tapu Müdürlüğü personeli duyarlı bir davranışa imza attı. Personelin katkısıyla Ağrı Doğu Beyazıt'ta bir köy okuluna kütüphane kurulacak. 1 ve 8. sınıf arasında eğitim gören çocuklar için ders ve okuma kitabı, ansiklopedi, dergi gibi materyaller okulun kütüphanesine gönderilecek. Tapu Müdürlüğü'nden duyarlı vatandaşlara yapılan çağrıda kütüphane için katkıda bulunmak isteyenlerin Tapu Müdürlüğü ile iletişime geçebileceği belirtildi. Pandemi sürecinde etkilenen sektörlerden biri olan emlak sektöründe fiyat artışları devam ediyor. Emlak danışmanı İsmail Kırboğa, pandemi sürecinin bitiminde fiyatların daha da artacağını belirterek nakit parası olan ve durumu müsait olanlar daire alarak yatırım yapabilirler dedi. Pandemi süreci bitiminde piyasa açıldığında inşaat malzemelerine ne kadar zam gelmişse daire fiyatlarında da o kadar artış meydana geleceğini belirten emlak danışmanı İsmail Kırboğa, nakit parası olan ve durumu müsait olanlar daire alarak yatırım yapabilirler dedi.
Bu pandeminin başladığı ilk zamanlarda yaklaşık demir 3600-3500 civarında bir şeydi. Sonrasında şu anda güncel olarak fiyatı 6200 lira. Yani yaklaşık %100 civarında, %100, %80 civarında bir demire zam var. Beton da aynı şekilde 130-160 vesaire bu bandındayken, bu fiyatlardayken şu anda beton metreküpü 300 bin lira. Yani bu %100'den fazla zam anlamına geliyor. Bunlar iki ana faktör bu inşaatlarda kullanılan malzemeler. En önemli aslında girdi maliyetleri bunlar. Şu anda ülkenin de o içinde bulunduğu konumdan dolayı fiyatlar böyle stabilize, böyle fiyatlar böyle ama piyasa açıldığı zaman bu daire fiyatları ne kadar inşaat malzemesine zam gelmişse bu derece fiyatlara zam gelecektir. O yüzden benim vatandaşlarımıza özür dilerim, vatandaşlarımıza söyleyebileceğim durumlara müsait olan varsa bunu nakit olarak söylüyorum. Nakiti varsa diyorum. Kredi, zaten kredi olduğu zaman çok da bir mantığı yok aslında bu işin. Ama nakitleri varsa ben gayrimenkul olarak yatırım yapmalarını tavsiye ederim.
Kısa bir süre önce kurulan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Düzcespor maskelerinden alarak takıma destek oldu.
Evet, Düzcespor'u tebrik ediyorum.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Düzcespor'u ligde hak ettiği yerde görmek istediğini belirterek bu sene büyük başarılara imza atan Düzcespor'u ligde hak ettiği yerde görmek istiyorum. Düzcespor'a destek vererek kendilerine teşekkür ediyorum dedi.
Evet, Düzcespor'u tebrik ediyorum. Kendilerine kaynak yaratmak için maske üretiyorlar. Ve Düzcespor bu sene büyük başarılara imza atıyor. Düzcespor ligde de hak ettiği yerde görmek istiyorum. Düzcespor'a destek verelim. Ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Düzce'de Ramazan pidesi fiyatları belli oldu. Buna göre 350 gram pide 4 liradan, 700 gramı ise 8 liradan satılacak. Bütün İslam alemi 13 Nisan'dan itibaren oruç tutmaya başlayacak. Ramazan ayının en fazla tüketilen gıdası olan pidenin Düzce'de satış fiyatı belli oldu. 350 gramı 4 TL'den, 700 gramı ise 8 TL'den satılacak. Ayrıca Düzce Fırıncılar Odası Başkanı İbrahim Korkmaz, yumurtalı pide gibi özel pidelerinde fırınlarda yapılabileceğini, buna bir fiyat belirlemediklerini, tarifelerin fırıncılara gönderilmeye başlandığını dile getirdi. Evet, bültenimizin sonunda hemen hatırlatalım. Bu akşam saatler 20'yi gösterdiğinde Oxijen TV ekranlarında Düzce Kulis programı gelecek yayına ve programın bu akşamki konu AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin olacak. Düzce Kulis'te Düzce konuşulacak diyelim. Bu canlı yayını sakın kaçırmayın. Bizler bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.